Çünkü zamanımız çok kötü. Dine itiraz, muterizler çok. Bir taraftan Müslümanların halis muhlis, seçilmiş pirincin tanesi gibi Müslümanlık isteriz, din isteriz kardeşim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki men lem yekun mümine hakkan ve huvel kafirü hakka diyor. Her kim hakkıyla mümin değilse hakkıyla kafirdir diyor. De korkma göreyim. Her kim hakkıyla mümin değilse hakkıyla kafirdir diyor. Mümin kimdir? İtikadı çok sağlam olan kimsedir. İmandan doğar. İman itikattan doğar. Bir adamın itikadı bozuk olsa imanı bozuk.
Hey!
İşte kafirdir. Men lem yekun mümine hakkan ve huvel kafiru hakka. Sen peygamberin ümmetiyim de. Ashab-ı Resulullah'ın aleyhine at. İtikadın bozuk olsun. Hadis-i şeriflere kıymet verme. Sana hadis-i şerif okunduğu zaman titremelisin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki her kim benim hadis-i şerifimi tasdik etmezse o kimse Müslüman değil diyor. Men lem yekün men lem yusaddika hadis, benim hadisimi her kim tasdik etmezse o kimse mümin Müslüman değildir diyor. Nerede kaldın? Hadis-i şeriflerle söyle, ayetiyle söyle, gene kendi bildiğinden kalmıyor. Yahu iman, itikat, bir adamın zerre kadar imanında noksan olursa, itikadında noksan olursa ebedi cehennemden çıkmaz. O kimse ebedi cehennemden çıkmaz, zerre kadar noksan olursa. Ama amelinde noksan olursa, namazında, orucunda, başka şeylerinde işte amelde noksanı olursa, onun cezası kadar çeker, gene cennete gider. İman sağlamsa, itikat sağlamsa. Benim imanım sağlamdır. Halbuki devrişin aleyhine atar. Müslümanların aleyhine atar. Hükümetin aleyhine atar. Milletin aleyhine atar. Tarikatçilerin aleyhine atar. Ashab-ı Resulullah'ın aleyhine atar. Senin Müslümanlığın nerede kaldı? Senin neren Müslüman? Nerede iman var sende? Nerede itikat var sende?
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, her kim benim ashabıma kötü söyleyip dil uzatırsa, o kimse bana kötü söyleyip bana dil uzatmıştır. Çünkü benim şerefimi, haysiyetimi saymayan kimseye şefaatim yoktur. Onlara Allah lanet etsin diyor. Yine bir hadis-i şerifte diyor ki, Allah, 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 has ashabi. Böyle demiş. Allah, Allah derim. Ashabi. Her kim benim ashabımı severse Allah'ım sen onları sev. Her kim benim ashabıma buğz ederse Allah'ım sen ona buğz et diyor. Her kim benim ashabıma buğz ederse bana buğz etti. Ben de ona buğz ederim diyor. Allah muinimiz olsun da bizi korusun Cenab-ı Hak. Bu gibi itikatlardan. Bu da işimizde çok kardeşim. Camide namaz kılar, seninle beraber Müslümanlık yapar. Konuşuğuna bak ki itikadı bozuk. Ne anladın sen onun Müslümanlığından, ondan ne çıkar? Ben şiş vururum, topuz vururum, ateşe girerim. Firavun da suyu durdurdu. Firavun neden durdurdu suyu? Ey su, beni Tanrı biliyorsan suyu, beni akma dur dedi. Su durdu. İşte ona istidraç derler. Allah gadabına verir. Onu azdırmanın için, onun azgınlığını kuvvetleştirmenin için Rafadı dedelerinin itikadını, o girişetlerindeki olan kendilerinin içtihadını kuvvetleştirmek için Cenab-ı Hak onlara da veriyor bir şeyler. Şeytan onların da amellerini tezyin ediyor. Onlar boşa çalışmıyor. Onlar da bir şeyler görüyor da çalışıyor. İşte gösteren şeytandır, istidraçtır. Kerameti evliya gibi görünür. Arkası maazallah maazallah Allah'ın düşmanlığıdır. Cenab-ı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, men adiye liye veliyen, her kim benim evliyama düşman olursa, fakat ezintuhu bil harp, benim onunla harp etmekliğime mezundur o adam. Etsin o harbinden beni. Artık ben de mezunum harp etmeye, kendi de mezundur. Böyle olunca men adiye liye veliyen fakat ezintuhu bil harp, onunla ben harp etmeye mezunum diyor. Onunla harbim var diyor. Allah bir kimseye harp ilan ederse o adamın hali ne olur kardeş? O ashablar Allah'ın evliyası, peygamberin sevgilisidir. Allah'ın da evliyası, peygamberin de evliyasıdır onlar. Kur'an-ı Kerim'de tekrarlayın şunu da.
Cenab-ı Allah Teala Hazretleri bu hususta diyor ki ayeti kerimede ashablar hakkında konuşuyorduk. Gelmiş iken onu söyleyelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Fetahna suresinde Muhammedun Resulullah, Muhammed Allah'ın Resulüdür. Vellezine ma'ahu, Kur'an-ı Kerim'de ayet bu. Diyor ki onunla beraber olanlar, Hazreti Ebu Bekir Sıddık Hazretleri onun mahiyetinde mağaraya girdi. Beraber hicret etti. Eşiddâ'u alel küffâr, kafirlere şiddet kullanan Hazreti Ömer radıyallahu anh'dır. Onu işaret ediyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Ruhamâ'u beynehum terâhum, aralarında merhametli olup en utangaç, en merhametli olan Hazreti Osman radıyallahu anh'dır. Onadır. Rük'an sücceden yebtegûne fadlan minallahi ve ridvanen. Bunlar Allahü Teala Hazretlerinin rızasını isteyen kimselerdir. Rıza-i şerifini isterler. Yebtegûne fadlan minallahi ve ridvâna. Simâhum fî vucuhihim min eseri sücûd. Bu da Hazreti İmam Ali radıyallahu anh Hazretlerinedir. Hazreti İmam Ali radıyallahu teala anh Hazretleri namaz kılmaktan, çok secde etmekten alnı, mübarek alnı yerle hasırdı, hasırın üstündeyse hasıra, taşın üstündeyse taş, toprağın üstündeyse toprak, secde yerini iz yapardı. Rük'an sücceden simâhum fî vucuhihim min eseri sücûd dediği bu. Zâlike meselühüm fit tevrâti ve meselühüm fil İncil. Bunların misalları İncil'de, Tevrat'ta, Zabur'da söylenmiştir. Ahir zamanda Muhammed gelecek, Muhammed'in ashabı gelecek, onun ashabı şöyle olacak, şöyle olacak, Allah yanında o kadar sevgili olduğunu Allahü Teala o Tevrat'ta, İncil'de, Zabur'da haber vermiş. Kezer'in ahraca şat'ahu fe'azerehu festaglaze festeva ala suqih. Bu niye benzer ashablarım diyor Peygamberimin ashabı. Allahü Teala diyor ki niye benzer bunlar?
Bir ekin ekersin, bir filiz olur çıkar. Derken iki yaprak olur, derken beş yaprak olur, derken 100 yaprak olur, derken artar, 100 başak olur, her başakta şu kadar tane olur. Böyle artarlar, bunlar hepsi bir kökten yetişme. Ashab-ı Resulullah, bunlar sonunda hepsi Resulullah'a sarılıp bağlanıp bunlar yetişmişlerdir. فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارِ. Bu ashablarım, Allah Peygamberimin ashabları o kuvvetli ekin gibi böyle birbirine yaslanarak, böyle çatallaşarak çoğalınca kafirler kızlarlar, öfkelenirler. Kafirlerin gözlerinin kuvve-i maneviyesini kırarlar. Ashablar hepsi birbirine bağlıdır. Vaadallahu ellezine amenu ve amilussalihat minhum. O ashablarımdan, o peygamberin ashablarından her kim amel-i salih işleyip ibadet ve taat yolunda bulundular, Allahü Teala Hazretlerinin onlar için affı mağfireti var. Yani Cenab-ı Hak yarın cenneti alada onların hepsinin arasındaki gırlı kışı kalplerindeki olan her şeyi silecek, birbirlerine muhabbet edip cenneti alanın köşkünde oturacaklar. Senin gibi serseriler, onların aleyhinde sözleyen serseriler ne olacak? Cehennemde cayır cayır yanacak. Onlar birbirleriyle kardeş olup sarmaş dolaş olacaklar. Çünkü diyor ki Cenab-ı Allahu Teala Hazretleri min gillin ihvanen, onlar birbirlerine ihvan, ashab-ı Resulullah'tır. Onların kalplerindeki gırlı kışı bütün silerim. Yarın aralarındaki adavetten bir şey kalmaz. Onların hepsinden razıyım. Vaadallah, Allah'ın vaadi var. Minhum mağfireten ve ecren azime. Onlar için büyük ecri azim, büyük mağfiret vardır. Sen nerede kaldın? Allahü Teala Hazretleri Ashab-ı Resulullah hakkında böyle söyleyince filan şöyle de, filan böyle de, sen nerenin adamısın? Onlar birbirinin canı, ruhu. Diyor ki biz Ali'yi severik de Ömer'i sevmek. Allah canını ala senin. O da Hazreti Ömer Hazretleri'nin hilafeti zamanında Hazreti Ali kızını Hazreti Ömer'e verdi. Sen nerede kalıyorsun?
Ben Ali'yi severim, Ömer'i sevmem diyor. Hazreti Ömer'in cenazesini kaldırıp, cenaze namazını kılıp, götürüp, dua edip, defneden Hazreti Ali değil mi? Başında dua oturup, dua okuyup, dua eden Hazreti Ali değil mi? İşte Allah kimseyi şaşkın etmesin. Allah o şaşkınlara uydurmasın. Bu zamanımızda bunlar da çok. Ashab-ı Resulullah hakkında çok aleyhinde söyleyenler var. Diyor ki şefaati mübahatun illa men sebbe ashabi. Benim şefaat etmekliğim herkese var. Yalnız ashabıma kötü söyleyenlere şefaat etmem diyor. Şefaatim onlara haram diyor. İlla men sebbe ashabi. Hazreti İmam-ı Azam Efendimiz, bizim mezhebimizin sahibi İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki Mesail-i Diniye'de hadis-i şerif getirirken Hazreti Muaviye radıyallahu anh hazretlerinden şu hadis-i şeriftir diyor. Sen İmam-ı Azam mezhebindenim diyorsun. Müslümanım diyorsun. İmam-ı Azam'ın sözüne uymuyorsun. Kadiriyim diyorsun. Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani'nin müridiyim diyorsun. Kadiri tarikatındanım diyorsun. Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz Hazretleri diyor ki her kim diyor Hazreti Muaviye radıyallahu anh Hazretlerinin diyor Emir-i Müminin Halife Resulullah olduğunu kabul etmezse o kimse bizden değildir diyor. Çünkü diyor sebebi ne? Hazreti İmam Hasan radıyallahu anh Hazretlerinin re'yi tasvibiyle o emir-i müminin oldu. Hazreti Hasan Hazretleri'nin re'yi tasvibini kabul etmeyen kimse mel'undur diyor. Hazreti Hasan, Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimizin baba tarafından dedesi. Hazreti Hüseyin, İmam Hüseyin radıyallahu anh ana tarafından dedesi. Eğer zerre kadar Muaviye'ye buğz etmek lazım gelse, hepimizden ziyade onun buğz etmesi lazım gelir. Hazreti Muaviye radıyallahu anh diye konuşuyor. Her kim onun emir-i müminin olduğunu, Halife-i Resulullah olduğunu kabul etmezse diyor, o kimse bizden değildir, melundur o adam diyor. Sen Kadiri tarikatındanım diyorum. Medet ya Şeyh Abdülkadir Geylani diyorum. Aha bu kitapta işte. Aha şu kitapta Guniyetü Talib'in kitabı ki Büyük Hazreti Pir'in bütün hadisleri yazdığı kitap bunda söylüyor. Sen nerede kaldın? Sen nerenin adamısın? İşte böylelikle kardeşim İslamiyet yonulurken, yonulurken, yonulurken güçlüyor, artık bir şey yaramaz oluyor.
Allah muhafaza etsin bizi. Allah güçlütmesin. İmanımızı, itikadımızı güçlütmesin Rabbimiz Teala Hazretleri. O yonulmuş imanlara benzetmesin Cenab-ı Hak bizi. Gelelim şimdi İslamiyet'e. Bu İslamiyet öyle bir nimettir ki en evvel bizim Allahü Teala'ya hamdü şükredeceğimiz İslam olduğumuza. Elhamdülillah Müslüman anadan doğdurmuş, Müslüman babadan bizi dünyaya getirmiş, Müslüman içinde büyütmüş, Müslüman içinde doğdurmuş. Biz de Avrupa'da, Amerika'da, Rusya'da doğsaydık, biz onlardan birisi olur giderdik. Allah'a şükür ki bu İslam memleketinde, İslam toprağında doğduk, İslam toprağında büyüdük. En evvel buna şükredecek ki İslam anadan, İslam babadan doğduk. En büyük nimet budur. En evvel buna şükretmeli. Yüz binlerce şükür olsun. Ondan sonra Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şerifleri, Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin Kur'an-ı Azimüşşan'ı Allah'a şükür elimizde. Allah bizi ondan ayırmasın. O hepsini bize haber veriyor. Üçüncüsü, mezhebimiz İmam-ı Azam Ebu Hanife. Ehli sünnet mezhebi elhamdülillah. Ehli sünnet dediği dört mezhep. Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli, bu dört mezhep haktır. Dördü de haktır. Bunun dördüne ehli sünnet derler. İtikadı bir olduğunun için. Ehli sünnet itikadı, bu dört mezhebin itikadı hepsi birleşir. İtikatta zerre kadar ayrı değil. Zerre kadar ayrı olsa onu zındık derler, atarlar. Batıl mezhep sahibi derler. Öyle itikadında zayıf olanların, zerre kadar noksan olanları hep seçmişler, atmışlar. Allah'a şükür bizim mezhebimiz seçilmiş. İmam-ı Azam Ebu Hanife mezhebinden elhamdülillah. Üçüncüsü, Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimizin tarikından ki o büyük evliyaullahlar dirsek çürütmüş, neler söylemiş, neler yazmış, neler bize bırakmış. Ne kitaplar, ne sözler bizi ihya için, bizi irşad için, bizi ikaz için neler söylemişler. Öyleyse kardeşim, demin dedim ya, biz pazarın sonundayız, <coughs> metaın ucuzundayız. Biz Allah tarafına yöneldik miydi? İmanımızı, itikadımızı, hedefimizi doğrudan doğruya Allah'a tuttuk muydu? Allah bize vermeye hazır duruyor.
Bir de itikad ederler. Allah-u Teala Hazretleri ezelin ezelinde bir insanı iyi yarattıysa iyi, kötü yarattıysa kötü. Ezelden levh-i mahfuza, ezel ilmiye, ezeliye ilahisi içerisinde nasıl yazdıysa öyle, şakî ise şakî, said ise said. Bunlar değişilmez. Bunlar şeytan mezhebidir. Şeytan itikadıdır. Allah'a karşı bir dayanacak bir şey yok. Allah'ın yapamayacağı bir şey yok. Ona sen istettire gör. Ona kabul ettire gör. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki Küllü mevludun yuledu ala fitretil İslam. Her anadan doğan İslam üzerine doğar. Her anadan doğan, belki 20 tane hadis-i şerif var bunun hakkında ki Küllü mevludun yuledu ala fitretil İslam. Her anadan doğan fitret-i İslam üzerine doğar. Ondan sonra anası babası kendisi hangi yola gidiyorsa onun cezasını çeker. Eğer Yahudi ise Yahudi yoluna gider diyor. Mecusi ise Mecusi yoluna gider. Ondan sonra Cenab-ı Hak ona göre cezalar yazar kendine. Böyle olunca Allahü Teala Hazretleri kullarını seve seve yaratmış. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, Ya Rabbi sen bu kulların amel defterlerini benim elime ver de hesaplarını ben göreyim diyor. Allahü Teala Hazretleri diyor ki ya Muhammed senin aklına taaccüp ederim. Senin maksadın diyor onları, yani ümmetimin hepsini kolay geçitten geçireyim diyeceksin. Diyorsun. Halbuki eğer onların defterini sana versem, onların defterlerine baksan, en evvel şunu söylersin. Böylesi ümmetin bana gereği yok dersin. Ama ben böylesi kulun bana gereği yok demem diyor. Ne kadar günah işlese, günahını bilip de boynunu eğip aman Allah'ım dedikten sonra ben onu derhal kabul ederim. Hiç günah işlemeyenlerden ileri tutarım. Çünkü o benim için çok ağlar. Ben anasından da merhametliyim, babasından da merhametliyim, senden de merhametliyim kuluma diyor. Hepsine. <coughs> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, kul cehenneme girmez diyor. Sahibine asi olan deve gibi asi olmadıkça Allah'a.
Sahibine ası olan deve yahut camız ası olur. Bunu ne yapar? Sahibi ne yapar? Bir yoklar, iki yoklar, bakar, eder, tutar. Bu deve azmış, imkansız vukuat yapıyor. Hadise çıkarıyor. Cinayet yapıyor. Öte eder, beri eder, baktı ki hiç imkansız olmuş artık. O zaman ondan sonra o deveyi kesmeye, boğazlamaya, vurmaya karar verir. İşte Allahü Teala da diyor kulunu bekler bekler, ötesini yoklar, berisini yoklar, tek iman eder, tövbe eder, istiğfar eder, döner benden tarafa diye bekler bekler. Tamamen o ası deve gibi Allah'a ası olur. Dönmesine imkan kalmaz. Allahü Teala çok bekler. Ondan sonra diyor onu cehenneme koyar. Yoksa öyle olmadıktan sonra kimse cehenneme girmez diyor. İlk kendisi bir itikat tutturuyor. Yahu bu itikat mecusi itikadı. Bu itikat zındıkların itikadı. Bu itikat kötüdür desen senden düşman oluyor. Allahü Teala Hazretlerinin Kur'an'ını, ayetini, hadisini bırakıyor. Bir zındığın sözüne gidiyor. Mesela diyor ki herif, biz diyor ehli hakız diyor. Biz çalıştık diyor. Hakka erdik. Hakka vasıl olduk. Hakka erenler için artık namaz da olmaz. Artık hakka eren kimse hak oldu. Bizim için namaz da bitti, oruç da bitti, hepsi de bitti diyor. Allahü Teala Hazretleri ne diyor? Ölünceye kadar namazını kıl, ölünceye kadar orucunu tut diyor. Allah'ın sözünü bırakıyor da o zındığın sözünü dinliyor. De bu ne oldu? Firavun'a uyan Firavuniler gibi oldu. Onu söyleyen Firavun'dur. Allahü Teala onu yarın Firavun'la beraber haşredecek. Onlara, Firavunilere, Firavun'a tapanlarla beraber haşredecek. Neden? Sen Allah'ın sözü, peygamberin sözü şurada dururken sen git de bir zındığın sözüne uy. Allah'ın sözünü de bırak, peygamberin sözünü de bırak. Bunu cehenneme yakmaz mı? Allah muhafaza etsin. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri cümlemize muin olsun da bizi bu gibi hallardan korusun Rabbimiz Teala Hazretleri. Cenab-ı Allahü Teala Hazretleri bize söylemedik şey bırakmamış. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ma yef'alullahu bi azabikum.
Allah'ın ne menfaati var diyor. Allah'ın ne menfaati var sizin azap çekmenizden? Sizi azaplık yaratsın da, cehennemlik yaratsın da, seve seve yarattığı kimseyi cehenneme koysun da keyif için seyrine baksın. Onu sırf cehennem için yaratmış da, ateş için yaratmış, asılık için yaratmış, onu öyle etmiş. O demez mi ki ne? Hani sendeki adalet? Sen Allah'sın, adilsin. Hani senin adaletin? Ötekini cennetlik yaratıyorsun da beni niye cehennemlik yaratıyorsun? Benim suçum ne? Beni yakmaktan ne? Ne zevk alıyorsun? Demesinin için diyor ki مَا يَفْعَلُ اللّٰهُ بِعَذَابِكُمْ. Sizin azap çekmenizden Allah'a bir fayda var mı diyor. La tefteru alallah. Allah'a iftira etmeyin. Allah'a böhtan etmeyin. Allah durup dururken sizi eğiliğe çeker, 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 gelmezseniz tamamen umidi kesildikten sonra size azap eder. Gene Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyurur ki İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adavete vel bagdâ. Diyor ki şeytan diyor öyle bir mel'undur ki sizin aranıza fesat koyup birbirinize dedikodu çıkarıp birbirinize küskünlük, dargınlık çıkarıp aranıza içki, kumar gibi şeylerle fitne, fesat sokar. Maksadı ne? Ve yasuddekum an zikrillah ve anis salah. Allah'ın zikrinden ve namazdan sizi geri koymanın için. Bu adam ne oldu? Ben hak oldum, haka erdim, namaza ihtiyacım kalmadı diyen adam şeytanın tamamen kendinin piri evliyası oldu. Şeytanın evliyası oldu. Maazallah, maazallah. İşte Firavun da öyleydi. Allah korusun.
Amin.
Gene bir ayeti kerimede Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyyüllezine amenu. Allah iman edenlerin velisidir. <coughs> Allahu veliyyüllezine amenu. Her kim iman edip, itikad edip Allah'a sıdkıyla dayanırsa Allah onların velisidir. Yuhricuhum minez zulumati ilen nur. Allah onları zulümattan nura çıkarır. Ha, zulümat nedir? Kötülüğe düşmüş. Allah etmesin. Cehennemlik olmuş. Bir kimse zulümata düşmüş. Cehennemlik olmuş. Onu Allah iman etti miydi? O zulümattan nura çıkarır.
İman, itikat nurdur. Onu nura çıkarır. Vellezine keferu, şol inkarcılar, münkirler, söylersin söylersin söz anlamazsın. İnkarcı, münkir, münafıklar niye benzer? Evliyâuhumut tağut, onlar şeytanın evliyasıdır. Yuhricuhum minen nur ile zulümat. Onlar da nur iman ile tenvir olan bir adamı oradan çıkarıp zulümata sokar. Ne oldu şimdi kardeşim? Dünyada iki tane bizi iki tarafa çeken var.